Herkese merhaba. Bugün sizlere çocuklarda normal nöromotor gelişim basamaklarını anlatacağım. Bu sayede çocuğunuzun gelişimini daha iyi gözlemleyebilecek ve bir sorun varsa erkenden fark edebileceksiniz. 0-24 ay arasındaki çocuklarımızın normal gelişim basamaklarını sırasıyla anlatmaya başlayalım. Yüzüstü yatırıldığında başını yerden kaldırabilir, objeleri gözleri ve başı ile 90 derece takip eder, tek heceli sesler çıkartır, sesleri fark eder, ses gelen yöne doğru başını çevirir.
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want.
3-6 aylık bebekler otururken başını dik tutabilir, objeleri tanımak için eliyle ağzına götürür, kendi bebek konuşmaları seslerini çıkartır, destekli oturur, objeleri elinde tutabilir, objeyi bir elinden diğer eline aktarabilir, karşılıklı konuşmaya gülerek ses çıkartarak tepki verebilir ve sesli gülmeler başlar.
Sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
7-8 aylık bebekler dede, baba gibi bebek konuşmaları gerçekleştirir. 9-10 aylık bebekler desteksiz oturur, oturma pozisyonuna geçebilir, el sallar, bay bay der. 11-12 aylık bebekler yardımla yürüyebilir, birkaç anlamlı kelime söyleyebilir. 13-15 aylık bebekler kendisi yürüyebilir, kelime sayısı artmıştır. 16-18 aylık bebekler daha düzgün yürüyebilir, yardımla merdiven inip çıkabilir, topu karşısındakine atabilir, göz ve kulak gibi organları gösterebilir, yemeğini kendisi yiyebilir. 19-24 aylık bebekler koşabilir, 2-3 kelimelik cümle kurabilir, sen ben kavramlarını kullanmaya başlar.
You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear.
0-24 aylık çocuklarımızın normal nöromotor gelişimini daha detaylı bir şekilde öğrenmiş olduk. Bu gelişim basamaklarını siz değerli ailelerimiz öğrenirse çocuğunuzun gelişimini daha iyi gözlemlemiş olursunuz. Bazı gecikmeler veya farklı durumlar olabilir. Bunları fark ettiğiniz noktada bir uzman tarafından yardım alırsanız sizin ve çocuğunuz için daha iyi olur. Herkese iyi günler dilerim.